Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, şey yeni dizi çekeceğim ve oyuncular arıyorum. yirmi tane falan oyuncuya ihtiyacım var. <laughs> Çünkü ben bir tane karakteri yapıyorum arkadaşlar. Mesela e, üçüncü bölümü çekecektim. Hangi? E, iki dizimi birleştirmiştim. Onun da üçüncü bölümü falan çekecektim. Ama e, bazı karakterlere ihtiyacım vardı. Yani oyunculara. Çünkü üçüncü bölümde çok karakter var. üçüncü bölümde çok karakter olduğu için yetişemiyordum. Böyle diğer telefonlarından böyle P K X D hesabı açıyordum. Onu çekiyordum ama yani yetişemiyordum arkadaşlar, akşam olduğu için, akşam, akşam çektiğim için. Neyse arkadaşlar. Bu yüzden oyuncular arıyorum diye bir şey de diyorum. Ee, yani yirmi tane kız oyuncuya falan ihtiyacım var ama bir tane karakterlerin biri ben olduğum için on dokuz kıza falan ihtiyacım var. on dokuz oyuncuya falan ihtiyacım var arkadaşlar. Diziye yetişemediğim için. O yüzden üçüncü bölümünü oyuncularla birlikte çekmek istiyorum. Zaten diğer bölümlerini de oyuncularla çekmiştim. Yani o zamanlar oyuncular vardı ama şimdi okul zamanı olduğu için ve ara sırada artık yeni bölümler çekmediğim için oyuncular yok. O yüzden oyuncular arıyorum. Umarım katıl- isteyenler katılabilir. Saatlerde okuldan, zaten şu an on altı olduğu için herkes okuldan gelmiştir. Müsait bir saatte bundan diziyi çekmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Videom bu kadardı. <laughs> Ben çok heyecanlı olduğum için birazcık böyle konuşuyorum. <laughs> Arkadaşlar, diziye katılmak isteyenler katılabilir. Neyse o zaman ne diyoruz? Ha bir de adınız, e, diziye katılmak isteyenler adını P K X D'de adını ve kodunu yazsın. Neyse bu kadar. Bir de katıldım yazsınlar. Neyse o zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.